Yallah lobi. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle One Man Squad video çekeceğiz. Ee, School'a bu ara çok fazla atlayan var. Ben de atlayacağım oradan Toki, Rozhok, Pochinki derken haritayı gezeceğim. Bol killi bir maç olmasını bekliyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet. Bakalım gelen var mı? Kimse gözükmüyor. Sonradan gelen olur mu? Hemen hızlıca silah bakıyorum. Akrep. Akrep işimizi görebilir. Yoklukta gider arkadaşlar. Evet. Otomatik silah lazım şu an. üç kişi geliyor. Hop. Sen şöyle bir in kankam. Birini daha vurabilir miyim? Yok, olmadı. Hemen rush atmam lazım benim hemen burada hızlıca. Birini daha indirdim. Kaçamazsın kankam. Nereye gidiyorsun? Elinde bir silah var. Onu ben alayım. Neymiş? Kar doksan sekiz. İşimizi görmez ama yoklukta gidebilir. Son adamları kaldı bunların. Ona rushlayacağım hemen. Reload atmam lazım. Hop, geliyor, sesini aldım. Geldi. Hop, ıskaladım. Evet, kolsuzluk yaptık. Kaç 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 kaç. Pompalı yersem ölürüm. Çok iyi. Güzel arkadaşlar. Bunlar temizlenince hızlıca bir loot atıp çıkacağım buradan hemen. Sen nereye gidiyorsun? Şöyle gel. Gideceğim. Olmadığı için çok sekti silah. Hemen bunları açı alacağım. Arkadaşlar yukarıdan. üç kişiler galiba. dört de olabilir. Bunları açı alıp yukarıdan vurmaya çalışacağım. Evet, neredesiniz? Şöyle bakıyorum. Daha geniş bir açıdan bunlara bakmam lazım. Evet. Bot. Bu arkadaşımızı indirdim burada. Orada bir baygın var. Onu ben çalayım. O bana bir gelsin. Buraya. Baygını da ben bir alayım. Aynen çıkartıyorum.
Kardeşlerimiz bize hediye bırakmış onu orada. Öyle evet. Güzel. Evet, diğerleri nerede? Onları şu spreyi düşürürsem güzel. Bir. Bunu da düşürürsem güzel. Güzel. Bunu aldık. Bu direkt bitti herhalde, bu bottu. Diğerlerini rushlamam lazım. Baygınları varken. Sonrasında işimiz sıkıntı olabilir. Şöyle ben her ihtimale karşı A K'yi de üçe çekeyim. Seviyorum A K'yi. Evet. Kimse yok burada. Şöyle bakıyorum. Görünürde kimse yok. Rush atacağım bunları. Açı almam lazım. Görebileceğim bir yerde. Şunu şöyle bir içeyim. Kendime geleyim. Bir rengim yerine gelsin. Oradan oraya, oradan oraya koştur koştur, enerjim falan kalmadı. Bakıyorum, yoklar. Neredesiniz yiyenlerim? Görmem lazım benim bunları. A Tokyo'ya geçiyor. Diğer arkadaşı var mı? O gö-, görünürde değil. İki katlı eve geçmem lazım benim bunları açı almam için. Ondan sonrasına bakacağız. Evet. Evet, evet. Kimse yok gibi burada. Anlamadım. Burada üç dört kişi vardı. Kayboldular. Hani birbirlerini vurdular desem yok. Duyardım. Kimse yok. Şöyle bir yine bir görüş. Arabayla geçiyorlar. Evet. Ben bunlara sıkmam lazım. Kankam nereye duruyor? Şimdi naneyi yedik galiba. İşte şimdi sıçtık. Ben şuraya şöyle rush atacaklar onu. Kankam sen bir dur. Arkadan geliyor. Evin içine geçti. Arkadaşı geliyor. Vurmam lazım. Prefire attım. Güzel kankam. Çok güzel. Hadi bakayım. Yallah lobi. Demin önce yolladıklarım sizi orada bekliyor. üç dakikadır ara adam arıyorum. Kimse yok. Bakalım bir Pochinki'ye bakacağım. Pochinki arka evlere falan bir bakacağım. Orada kimse var mı? Varsa onlara da bir uğrayalım. Bir hal hatır soralım. Çıkalım.
Evet, bir ses yok. Kapılar falan açılmamış ama bir geçeceğim şöyle bir bakayım. Ses seda var mı? Bir çıtırtı var mı? Bir belirti var mı? Sesimi duyan var mı? Yok galiba. Red zone attı oraya. Arkamdan bir ses aldım. Araba sesi. Evet arkadaşlar, rush geliyor. Sıçmış olabiliriz ama benim burada ilk darbeyi vurmam lazım. Bomba çekti. Kankam dur. Dur. Dur, o bomba sende kalsın. Bekle. Alacağım birazdan senden onu. Rush atıyorlar. Önlerini keseceğim. Kankam dur. Dur bekleyin. Adamını kaldırmasına müsaade edeceğim ben. O ona geçerken ben rushlayacağım arkadaşlar burada. Dur, dur, dur. Görme görme. Evet. Kankam sen yat. Evet. Ki. Demin öncekileri de söyledim. Size de söylüyorum. Lobide sizi bekliyorlar. Yakında gelirim ben de. Ümitlendim ama yok. Kimseyi bulamıyorum. Neredeler acaba ya? Evet. O. Yukarıdan ateş sesi geldi. Bir çatışma var galiba. Oraya bakacağım hemen. Bekleyin, geliyorum. Birbirinizi vurmayın. Kill lazım. Kill, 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 kill. Sabahtan beri geziyorum bak. otuz altı kişi vardı. on dokuz kişi kaldı. Aa, camda, camda aa, galiba biliyorlar beni, gördüler. Rush, rush atıyorlar. Düşürmem lazım. Düşmedi. Sağlı sollu geliyorlar. Evet. Gel, gel, gel. Görünmüyor adam, ölümsüz. Tamam dur. Bekle, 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 bekle. Rushlama, rushlama, gelme. Bomba geldi, bomba geldi. İşte tamam, dur, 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 dur. Sağdan gelen var, sağdan gelen var. Hop. Yat aşağı, yat, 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 yat. Tamam bekle dur. Bekle dur, arkadaşların geliyor. Kankam dur sen de. Son adam. Son adam. Son adam. Alıyorum seni de birazdan. Bekle, can basayım hemen. Hemen alacağım seni. Hemen alacağım. Yattı oraya. Gördüm seni, gördüm. Yattı. Yattı. Alıyorum seni. Sen şunu bir tut. Tut kankam bunu. Tut kankam bunu bak. Seversin. Bomba geldi, bomba geldi. Hayır. Killerim mi geldi? Hayır. Baygın düştü. Yapma yapma. Yatmış oraya yılan ya. Dur can basayım, hemen sana döneceğim. Hemen sana döneceğim. Bir dakika. Bir dakika. Hop. Nasıl? Düşmedi. Ana. Ananı avradını senin ben oynayacağın oyun. Gitti oyun ya.